Ünlü aktör Jackie Chan'e bir röportajda sorarlar: "Hayatından memnun musun?" Jackie Chan kısa bir süre düşündükten sonra onlara şu cevabı verir: "Bir keresinde çok bilgece bir söz duymuştum. Şikayet ettiğin bir iş, işi olmayan birinin hayalidir. Çok sıkışık olduğunu düşündüğün bir ev, evi olmayan birisinin hayalidir. Endişelendiğiniz mütevazı birikimler, borç içinde yüzen birilerinin hayalidir. Külfetli olduğunu düşündüğünüz sağlık sorunlarınız, ölümcül hastalığı olan birilerinin hayalidir. Sahip olduğunuz huzur, rahat uyuduğunuz yatak, keyif aldığınız yemek, gezdiğiniz tozduğunuz yerler, savaşlarla harabe olmuş yerlerde yaşayanların hayalidir. O yüzden sahip olduğunuz ne varsa hepsinin kıymetini bilin ve onlara sahip çıkın. Çünkü sizin sahip olduklarınız başkalarının hayalidir."